Koş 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 koş. Koş koş koş. Uç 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 uç. Uç uç uç. Koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Al. Al bir daha. Hı. Uç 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 uç. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Aferin. Al bakayım. Aferin. He. He. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Uç uç. Hadi hadi. Gel. Gel buraya gel buraya buraya gel buraya gel. Gel. Al. Sözde dinlemiyorsun sen. Al. Hmm. Çok mu seviyorsun cevizi? Al. Aferin sana. Hadi bir daha hadi. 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 Aferin bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Hadi. Hadi paşa hadi uç. Uç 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 uç. Çok güzel. Bir daha. Çok güzel. Aferin sana.